Nasıl Oluyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E-Devlet'e gelen yeni bir özellikten bahsedeceğiz. Bu özellik şu arkadaşlar: E-Devlet sistemi üzerinden adınıza şirket kurulmasını ya da herhangi bir şirkete ortak olunmasını engelleyen bir sistem geliştirildi. Bu sistemden engel koyarak adınıza şirket açılmasını ya da bir yerde ortak olmasını engelleyebiliyorsunuz. Özellikle ticarette işi olmayan insanlar bu engeli koymasında fayda var arkadaşlar. Çünkü nüfus cüzdanınızı ele geçiren insanlar adınıza şirket kurabilirler arkadaşlar ya da bir şirkete ortak yapabilirler sizi. Bu sebeple engellemekte fayda var. Peki bu işlemi nasıl yapacağız? Öncelikle türkiye.gov.tr adresine giriş yapıyoruz. E-Devlet diye Google'a yazdığınızda da ilgili alan çıkar. Buradan giriş yap sekmesine tıkladım. Açılan alanda TC kimlik numaramızı ve E-Devlet şifremizi yazıyoruz arkadaşlar. Daha önce E-Devlet şifresi almadıysanız ya da E-Devlet şifrenizi unuttuysanız PTT'ye, postaneye gitmeden nasıl E-Devlet şifresi alınır? Bunu anlatan bir video kanalımızda mevcut arkadaşlar. İzleyerek alabilirsiniz. Giriş yap sekmesine tıkladım. Açılan sayfada merhaba size nasıl yardım edebilirim arama kutucuğu çıkıyor. Telefonla da giriyorsanız bu alanı görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Buradan bu arama kutucuğuna ortak yetkili yazıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ortak yetkili olunmasına yönelik kısıtlama işlemleri Ticaret Bakanlığı'na ilişkin bir uygulama arkadaşlar. Burayı seçiyoruz. Burada daha önceki başvurularınızı görüntüleyebileceğiniz bir ekran geliyor. Hemen yukarı kısımdan yeni başvuru alanına tıklıyorum arkadaşlar. Şimdi burada karşımıza başvuru bilgileri kısmı çıkıyor. Yani kısıt türü ortak ve yetkili. Sizin adınıza ortak ve yetkili olarak herhangi bir şirket kurulsun mu kurulmasın mı bunun onayını vermiş oluyorsunuz arkadaşlar. Buradaki ortak ve yetkili kısımları seçtiğim andan itibaren devam et dersem bu iki tür için de kısıtlama koymuş olacağım. İşlem gerçekten çok basit. İki tiki işaretleyip devam et bölümüne bastım. Burada da bilgilendirme metni geldi karşımıza. TC kimlik numaranız ile Mernis üzerinden ortak ve yetkili olarak eklenmek istediğinizde sistem uyarı vererek bu işlemi gerçekleştirmeyecektir diyor. Yukarıdaki bilgilendirme yazısını okudum kutucuğunu işaretliyoruz arkadaşlar. Devam et diyorum. Evet, başvurunuz başarıyla sonuçlanmıştır. Kimlik numaranız üzerinden kısıtlama konulmuştur. Gördüğünüz gibi işlemimiz bu kadar basit. Şuradan başvuruların bölümüne tıklayınca da görebileceğiz. Evet, gördüğünüz gibi burada ortak olamaz, yetkili olamaz. İki tane kısıtlama karşımıza geldi arkadaşlar. Buradan kısıt kaldırmak için şuradaki kısıt kaldır, kısıt koy butonlarına basıyoruz arkadaşlar. Buradaki butona şu an tıklarsak kısıt kaldırmış oluyoruz. Herhangi bir şirkete ortak olmak istediğinizde buradaki kısıtlamanızı kaldırmanız gerekiyor. İşlemimiz bu kadar basitti arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.
Nasıl oluyor? Ne? Nasıl oluyor? Nasıl? Nasıl oluyor? Nerede? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.